Okunsun. İYİ Parti tarihlere kazınsın. Kötüler kaybetsin, iyi kazansın. Yıldız gibi kaşları hilal, sanki sultana.
Konuşmalarını yapmak üzere Sayın Tamer Kayaalp'i kürsüye davet ediyorum. Buyurun.
Yıldız gibi kaşları hilal var. Gözleri yıldız gibi kaşları hilal,
Buyurun. Sükunetle anlayalım adaylarımızın vizyonlarını. Buyurun Sayın Kayaalp.
Sayın Divan, sevgili delegelerim, sayın partililerim, hepinize öncelikle merhaba diyorum. Hoş geldiniz, şerefler getirdiniz. Öncelikle bu salondaki, başta benim babam olmak üzere tüm babaların babalar gününü kutluyorum. Babamın şahsında tüm babaların ellerinden öpüyorum. Sevgili kardeşlerim, Ankara'nın cesur insanları, yol arkadaşlarım, gönüldaşlarım. Kongremiz Ankara teşkilatımıza, partimize ve milletimize hayırlı olsun. Kongremiz her şeyden evvel uzun karantina günlerinden sonra bir araya gelmemizin, hasret gidermemizin vesilesi oldu. Divan üyelerimize, il yönetimimize, siz kıymetli delege ve üye arkadaşlarıma ayrıca yeniden teşekkür ediyorum. Kongremiz bir araya gelme vesilesidir, hasbihal vesilesidir. Gelin bunu bir hafıza tazelemesi vesilesine de dönüştürelim. Şöyle bir hafızamızı yoklayalım. Nerelerden geldiğimizi, ne badireler atlattığımızı hep beraber hatırlayalım istiyorum. Teröristlerle ittifak kurup aldatıldık, kandırıldık diye diye iktidarını pekiştiren bir parti nefes almamıza imkan vermiyordu. O günlerde çoğumuz eski partimizin siyasetinden şikayetçiydik. Akıl almaz işlere, biraz izzeti nefsi olanı utandıracak eylemlere destek vermemiz isteniyordu.
Bir ses çıkardın mı üstüne çullanıyorlardı. Maalesef. Bir eleştiri getirdin mi kapıyı gösteriyorlardı. Ne hainliğimiz kalıyordu, ne teröristliğimiz, ne ajanlığımız. İşimizden atılıyor, ekmeğimizden ediliyor, yalnız bırakılıyor, horlanıyorduk. Fakat horlanıp bir köşede sızlanmayı kendimize reva görmedik. Hodri meydan dedik, yollara düştük. İşte o dönemde benim zihnimden hiç çıkmayan bir fotoğraf var. Elektrikleri kesilmiş bir otelin mütevazi bir salonu. Salonda yine mütevazi fakat vakur ve kendinden emin cesur insanlar. Onları karanlığa boğmaya çalışan bir gaddarlık, bir nefret. Hepiniz iyi hatırlayacaksınız o günleri. Fakat, fakat bu cesurları korkutmak ne mümkün arkadaşlar? Gözlerindeki kıvılcım aydınlatıyor salonu. Ve o kıvılcımlar içinde bir cesur kadın haykırıyor. Karanlıkları aydınlatmaya geldik. İşte, işte o karanlıkları aydınlatmaya gelen Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener. Alkış biraz daha artar diye söyledim. İşte benim zihnimdeki fotoğraf bu. İşte benim gözümde İYİ Parti'nin özeti bu. Bizler karanlıkları aydınlatacağız. Bizler bu kıvılcımı Anadolu'nun her yerine götürüp meşaleler yakacağız. Başka bir yol mümkün, başka bir siyaset mümkün, başka bir dil, başka bir anlayış mümkün diyeceğiz. Partimiz kurulduğunda Türkiye'de siyaset rahatladı. Sesi duyulmayan milyonlar rahatladı. Kürsü bulamayanlara ses olduk. Destek bulamayanlara omuz olduk. Eli havada kalanlara el olduk, uzandık. Büyük bir iş başardık. Bu işi sizler başardınız arkadaşlar. En alçak komplolara, en hain iftiralara göğüs gerdiniz. Azımızı çoğalttınız. Emeğinizi esirgemediniz. Bugün bu salonda, mecliste grubu olan, Millet İttifakı'nın her başarısında payı olan, saygın ve büyük bir partinin kongresi için toplanabildiysek sizin sayenizdedir. Cenab-ı Allah'a da şükürler olsun, bu salonları doldurabilecek kalabalıkları bize nasip etti.
İyilerle oyunları bozarsın, kötüler kaybetsin, iyi kazansın.
İşte Akyurt, Altındağ, Ayaş daha da coşkulu.
İyiler kaybetsin.